Şu anda ne kadar gelirdi hissediyorsunuz? Bu 90'a daha yakın şu an. Arttı yani. 90. Ben hariç kimse ilgilenmiyor. Peki. Aklınızdan köpekle ilgilenen bir düşünce geçiyor mu? Sıfırla yüz arasında kaygı düzeyiniz nedir? Biraz daha normalleşti. Kaç olabilir? Mesela? 80 sene doğru saat. olan insanların farkı, yani olağan korkusu olan insanlardan farkı şu. Maalesef korkuları üzerinden hayatlarını hayatlarında tedbir almaya başlarlar. Diyelim ki işte köpek fobisi ya da kedi fobisi olan kişi o canlının olduğu evlere gitmez. Arkadaşının evine ziyarete gitmez. Kedilerin olduğu kafelere gitmez. Uçma fobisi olan kişi uçağı kullanmaz. Dolayısıyla maruz bırakma tedavilerini gerçekleştirmek mümkün olabiliyor. Hem durumlarla ilgili diyelim ki açık ya da kapalı alan yükseklik hem de nesnelerle ilgili, kedi köpek gibi ya da örümcek gibi. Çok boyutlu ekonomik bir tarafı var. Yani zamandan tasarruf sağlıyor, olanaklar genişliyor. Yani her defasında bir kedi ya da köpek bulmanız gerekmiyor ve seans sayıları azalıyor. 2017'nin aslında biz Ocak ayından itibaren ürünümüzü piyasaya çıkarmayı planlıyoruz. Bununla ilgili bazı ön görüşmeler de devam ediyor e, belli demolar yapılıyor e, ve şu ana kadar aldığımız tepkiler son derece olumlu. Sadece sanal gerçeğe özel hareket sistemi geliştirmek üzerinde çalışıyoruz. Şu an Uçur da aşağı derken? <laughs> Ulan aşağı. Köprüden aşağı. atma. Tamamen kişi terasın kenarında duruyormuş gibi oluyor. Aşağı atmaya çalışın. En evet, çok düşerseniz.